İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı tarafından hazırlanan Afet Farkındalık Eğitimi'ne hoş geldiniz. Öncelikle temel bilgi ve kavramlara değineceğiz. Ardından afetlerin ilk yetmiş iki saatinde neler yapılabileceğini, afet öncesinde, sırasında ve sonrasında alınması gereken tedbirleri ve uygulamaları aktaracağız. Afet, toplumun tamamı veya belli kesimleri için fiziksel, ekonomik ve sosyal kayıplar doğuran, normal hayatı ve insan faaliyetlerini durduran veya kesintiye uğratan, etkilenen toplumun baş etme kapasitesinin yeterli olmadığı doğa, teknoloji veya insan kaynaklı olaydır. Afet bir olayın kendisi değil, doğurduğu sonuçtur. Afetin meydana gelmesinde iki temel faktör rol oynar. Birincisi bir tehlikenin olması, ikincisi ise bu tehlikenin doğuracağı olaydan dolayı riske girebilecek bir yerleşim yerinin, yatırımın ve kültürel varlığın büyük zarar görmesi. Yüksek zararlara neden olan kuraklık, küresel iklim değişikliği gibi afetler dışında kalan çoğu afetin üç önemli ortak özelliği vardır. Ani gelişirler, büyük bir bölgeyi etkilerler, gündelik hayatı kesintiye uğratırlar. Yaşadığımız yerin afet tehlikelerini öğrenmeli, hazırlıklarımızı ona göre yapmalıyız. Bulunduğunuz yerin deprem tehlike değerini t d t h nokta afad nokta gov nokta t r adresinden koordinat ve bilgilerini girerek öğrenebilirsiniz. Afet ve acil durumlardan hemen sonra ihtiyaç duyabileceğimiz eşya ve malzemelerin bulunduğu bir çantamızın olması çok önemlidir. Bu çanta kolay ulaşılabilir ve çıkışa yakın bir yerde durmalıdır. Afetlerin ne zaman ve nerede meydana geleceği önceden bilinmediğinden afet ve acil durum çantasını sadece evinizde değil, iş yerinizde ve aracınızda da bulundurun. Çantada çakı, düdük, bir miktar para, kağıt, kalem, battaniye veya uyku tulumu, makas, koli bandı, plastik veya naylon örtü, pilli radyo, el feneri ve yedek piller, ilk yardım çantası, sürekli kullandığımız ilaçlar ve reçeteleri, yeterince su ve yiyecek, ev hayvanlarının üç günlük ihtiyaçları, hijyen paketi, önemli evrak fotokopileri yer almalıdır. Afet ve acil durum çantası hazırlanırken özel ihtiyaç sahipleri ve ilgi grupları da düşünülmelidir. Engelliler için engelliliği ispatlayan belgeler, varsa engelli kimlik kartı, yedek protezler, ilaçlar ve reçeteleri, küçük çocuk veya bebekler için bebek maması, biberon, çocuk bezi, oyuncak ve çocuk aktivite çantası, yaşlılar için tıbbi belgeler, yedek protezler, ilaçlar ve reçeteleri çantaya yerleştirin. Ayrıca çantada yer alacak yiyecek, içecek, ilaç ve hijyenik malzemelerin son kullanma tarihlerine dikkat edin. Giyecekleri seçerken mevsim özelliklerini dikkate alın. Tüm malzemeleri altı ayda bir kontrol ederek yenileyin.
Dünyanın hiçbir ülkesinde afetlerden hemen sonra sağlık, itfaiye, arama kurtarma ekipleri gibi birimlerin tüm bireylere anında ulaşması mümkün değildir. Afetlerin ilk dakikalarında herkes kendi başınadır. Bizi sadece kendi hazırlığımız ve bilgimiz koruyacaktır. Bu nedenle afet sonrası altın saatler olarak adlandırılan ilk yetmiş iki saate herkes hazır olmalıdır. İlk yetmiş iki saate hazırlık, afet yaşandıktan sonraki ilk üç gün içerisinde yaşanabilecekler için hazırlık yapılması demektir. Afet ve acil durumlara karşı hazırlıklı olmak için önceden plan yapmak, ailemizde kimlerin ne zaman, nerede, nasıl davranacağını belirlemek çok önemlidir. Afet ve acil durum aile planı hazırlarken, okul çağındaki çocuklar da dahil olmak üzere tüm aile üyelerinin katılımıyla bir aile toplantısı yapılır. Amaç, afet ve acil durum aile planının tüm aile üyeleri tarafından kararlaştırılıp bilinmesi ve plana uygun hareket edilmesidir. Tamamlanması gereken işlerin listesini hazirol nokta gov nokta tr adresinden indirebilirsiniz.
Afetlere dirençli yapılar, olası risklere dayanımı yüksek olarak inşa edilmiş yapılardır. Dirençli yapıların özellikleri aynı zamanda ev kiralarken ya da satın alırken nelere dikkat etmeliyiz sorusunun cevabını da bizlere verecektir. Ev satın alırken ya da kiralarken dikkat edilmesi gerekenler ve deprem yönetmeliği konusunda detaylı bilgi için mutlaka w w w nokta deprem nokta gov nokta t r adresini ziyaret ediniz. altı bin üç yüz beş sayılı Afet Sigortaları Kanunu'nun on birinci maddesinde zorunlu deprem sigortasının kapsamına giren binalar ve bağımsız bölümlerle ilgili olarak yaptırılan su ve elektrik abonelik işlemlerinde zorunlu deprem sigortasının varlığı ilgili kuruluşça kontrol edilir hükmü yer almaktadır. Kendinizi, ailenizi ve evinizi afetin yol açacağı ekonomik zararlardan korumak için alabileceğiniz en temel önlem, evinizin sigortasını yaptırmaktır. Zorunlu deprem sigortasına ek olarak yangın, sel ve taşkın, heyelan, hayat, sağlık ve geniş kapsamlı konut sigortalarını da tercih edebilirsiniz. Zorunlu deprem sigortası, deprem, depreme bağlı olarak meydana gelen yangınlar, toprak kaymaları ve patlamalar, temeller, ana duvarlar, bağımsız bölümleri ayıran ortak duvarlar, bahçe duvarları, tavan ve tabanlar, merdivenler, asansörler, sahanlıklar, koridorlar, çatılar, bacalar ve yapının benzer nitelikteki tamamlayıcı kısımlarında meydana gelen hasarları kapsamaktadır.
Afet ve acil durumlara karşı hazırlıklı olmanın en önemli adımlarından bir tanesi de yaşam alanlarımızda bizleri bekleyen risklerin belirlenmesi ve azaltılmasıdır. Örneğin bir deprem sırasında camlar, raflarda bulunan eşyalar, çerçeve ve panolar, avizeler, dolaplar ve ağır eşyalar, beyaz eşyalar, ısıtıcılar ve kombiler, elektrikli ekipmanlar, elektronik eşyalar bizlere zarar verebilir. Binanın kendisi hasar görmemiş olsa bile herhangi bir sarsıntıda devrilebilecek, düşüp kayabilecek ve kırılabilecek her şey bizim için risklidir. Bu nedenle evimizde tehlike avı yapıp risklerimizi azaltmalıyız. Çünkü ülkemizde depremlerdeki yaralanmaların en az yüzde ellisi ve ölümlerin ise yüzde üçü yapısal olmayan risklerden kaynaklanmaktadır. Bunlar eşyaların kullanımından doğan risklerdir. Peki tehlike avını nasıl yapacağız? Tehlike avı çalışmasında tüm aile fertlerine düşen görevler olmalı ve ailenin en küçük bireyinin de bu çalışmaya katılımı sağlanmalıdır. Hazirol nokta gov nokta tr adresinden örnek tehlike avı listesi indirebilirsiniz. Bu listeyi kullanarak tehlikeleri tespit edin, riskleri belirleyin, fazla eşyalarınızı azaltın, sakladığınız boya, tiner ve benzeri yanıcı maddeleri tutmayın. Düşerek yolunuzu kapatabilecek eşyaların yerini değiştirin. Eşyalarınızı sallantıya karşı sabitleyin. Tehlike avı yaparken güvenli yerleri de belirleyin. Böylece deprem sırasında durabileceğiniz yerlerin sayısını da arttırmış olursunuz.
Afet ve acil durumlara karşı yapmamız gereken bir diğer hazırlıksa, her an ihtiyaç duyabileceğimiz acil durum telefon numarasını ve bu numaranın nasıl aranması gerektiğini öğrenmektir. Çocuklarımıza da mutlaka bu numarayı ve bu numaranın nasıl aranması gerektiğini öğretin. bir bir iki acil çağrı. Acil durum telefon numarasını aradığınızda kim olduğunuzu ve hangi numaradan aradığınızı, kesin yer ve adres bilgisini, olayın tanımını, olaydan etkilenenlerin durumunu ve sayısını mutlaka bildirin. Bu bilgileri paylaşmadan telefonu asla kapatmayın. Çocuklarınıza acil durum telefon numarasının gereksiz yere aranmaması gerektiğini öğretin. Aynı numaradan üç kere asılsız ihbar alınması durumunda numara kara listeye alınmakta ve bir sonraki yardım taleplerine cevap verilmemektedir.
Afet sonrasında telefonların çalışmayacağı varsayılmalıdır. Kablo hattına bağlı telefonlar uzun süre çalışmayabilir. Fakat aynı zamanda herkes cep telefonuyla yakınlarını aramaya başladığında kapasite aşılacak ve şebeke kilitlenecektir. Bu zamanlarda S M S kanalıyla afetten etkilenen bölgenin dışına ulaşmak daha kolay olabilir. Bölge dışı bağlantı kişisini özellikle başkent ve büyük şehirler dışında yaşayan yakınlarımız arasından belirlemeliyiz. Bu kişiye bizi merak edecek bütün aile ve akrabalarımızın telefon numaralarını vermeliyiz. Afet sonrası iyi olduğumuzu bölge dışı bağlantı kişisine S M S atarak veya internet tabanlı uygulamalar kullanarak iyi olduğumuzu haber vermeliyiz.
Afet ve acil durum aile planını hazırlarken bir afet sırasında eğer çocuğunuz okuldaysa afet sonrasında onu okuldan kimin alacağını da belirtmemiz gerekir. Bunun için çocuğunuzun her zaman yanında taşıyacağı bir bilgi kartı hazırlayınız. Bu kartta çocuğunuzu okuldan alacak kişinin adı, soyadı, telefonu ve fotoğrafı mutlaka yer almalı ve bu fotoğraf son altı ayda çekilmiş olmalıdır. Bu kartın hazırlanma amacı çocuk kaçırma, organ mafyası ve benzeri riskleri önleyebilmektir. Çocuğunuza bir deprem sonrasında onu almak üzere okula ulaşana kadar okuldan ayrılmaması gerektiğini tembih ediniz. Ayrıca tanımadığı kişilerin yardım tekliflerini kabul etmemesi gerektiğini de hatırlatınız.